Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir ay bayatlamayan çörek otlu küçük tuzlu kurabiye yapacağım. Malzemelerim 3,5 su bardağı un, 250 gram oda sıcaklığında tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurta. Yumurtanın bir tanesinin beyazını ayırıyoruz. 2 yemek kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı tuz, 1,5 tatlı kaşığı şeker, 1 paket kabartma tozu. Üzeri içinde bir yumurtanın beyazı ve çörek otu. Hemen yapımına geçiyorum. Tereyağımı kabıma alıyorum. Sıvı yağımı da döküyorum. Yumurtalarımı, sirkemi döküyorum. Unumun önce yarısını dökeceğim. Üzerine tuz, şeker ve kabartma tozumu döküyorum. Unumun kalan kısmını da döküyorum. Unum biraz az geldi. Bir yarım su bardağı daha un koydum içine. Hamurum hazır. Hamurumuzu uzun şerit haline getireceğiz.
Yumurtanın beyazını kurabiyelerin üzerine süreceğiz. Çörek otlu kurabiyelerim fırına girmeye hazır. Önceden ısıttığım 180 derece fırında 20 dakika bekleteceğim. Sonra da servis edeceğim. Çörek otlu kurabiyelerim servise hazır. Şöyle kurabiyemi göstereceğim size. Bakın elimde un gibi dağıldı. Kurabiyeleri kapalı bir kavanozda sakladığınız takdirde bir ay boyunca hiçbir şekilde bayatlamıyor. İlk günkü gibi taze taze kalıyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Herkese afiyet olsun. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıkla, sevgiyle kalın, hoşça kalın.